Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaydırağımızı temizleyeceğiz. Çok kirlenmiş. Biz de temizlemeye karar verdik.
Kaydırağını kaç yıldır kullanmıyorsun Cafer? Sen artık büyüdün. Kaydırağın küçücük kalmış.
2 yıldır kullanmıyorum.
Böyle küçük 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 adımlarla böyle buraya çıkıyordun. Şöyle şuradan kayıyordun. Ama kullanmaya kullanmaya bahçede mahvolmuş. Biz bunu yıkayalım. Ondan sonra böyle ihtiyacı olan birine verelim, değil mi?
Şimdi ben hortumu açıyorum o zaman.
Öyle yapalım. Şimdi suyumuzu açalım. Sabunlu bezimizi getirelim. Önce bence şey yap Cafer, gel. Önce bir şey yap, süpür. Şurada küçük bir fırça vardı, onu al. Kabasını alalım.
Elimle.
Hı. Önce üstünü güzel güzel temizleyelim. Tüm tozunu alalım. Kurumuş dutları temizleyelim. Bakın arkadaşlar, her yeri o kadar berbat ki. Pislikler kaydıraktan kayıyor. Tertemiz yapabilecek miyiz bakalım bunu. Tamam. Heh, şuraya da dök. Biraz yumuşasın şöyle kirleri. Ondan sonra sabunlu bezle temizleriz. Şöyle birazcık köpürtelim.
Parmaklarım acıyor.
Daha dur, yeni başladın Cafer.
<laughs>
Hemen öyle parmakların acımasın. Bastır bastır bastır. Heh. Biraz biraz böyle temizlendi gibi, durulanınca daha temiz olacak ama kaydıran her yeri çok kirli. Sadece orası değil, hatta içinde böyle görünüyor mu bilmiyorum ama örümcek yuvalar yapmış. Her yeri bak, görüyor musun?
Örümceklerin elinden yuvasını alıyoruz.
Kaydıran kenarlarında hep örümcekler var Cafer. Bunları da şey yapalım. Bunları da temizleyelim. Cafer, bir tane örümcek daha var burada.
Bakayım.
Ve burada yumurtaları da var bunun.
Nerede?
Bak şurada, onu süpürgeyle bence alıp bahçeye atalım.
Şu mu?
Evet o.
Görüyor musun? Onu fırçayla alıp atalım. Şurada da var kocaman bir tane. Ondan sonra bir de şurada var. Şunun içine de şöyle tazikli su dökmemiz lazım hortumla. Önce hortumla şöyle bir güzel su dökelim. Ondan sonra tekrar köpürtmeye devam ederiz Cafer, tamam mı? Yeter o kadar.
Tamam.
O üstünün kabasını aldık ya. Bir kere şimdi şöyle durulayalım.
Şimdi bunu nereye koyayım?
Şöyle bir suyumuzu dökelim. Şimdi yıkama makinamızla güzel bir şekilde yıkamaya çalışacağız. İnşallah başarırız. Çok peki. Şimdi kaydırağı yatıralım, altını da temizleyelim, tamam mı?
Tamam.
Tertemiz oldu ya. Sabuna da hiç gerek yokmuş aslında. Kaydırağımızı yatırıyoruz şimdi. Kaydırağımızı yatırdık. Hadi bakalım, hadi.
Basayım mı?
Tam ortasına, tam ortasına var ya şuradaki kirlere. Heh. Tamam, şimdi yanlara, kenarlara. Şu tavana da yap. Heh. Oraya. Kaydırağımızı şimdi tekrar çevirdik. Bütün içindeki pislikler tekrar buraya geldi. Şimdi Cafer sen tekrar bu makinayla tekrar yıkıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz.
1, 2, 3.
Tekrar. Cafer şurayı da yapsana Cafer. Bak şurayı da yap. Gel şöyle şurayı yap. Heh. Şu köşeyi de, şu köşeyi de.
Cafer tüm bahçeyi yıkadık ya.
Hayır.
Vallahi ne güzel bir makinaymış. Bakın arkadaşlar kaydırağımız tertemiz oldu. Hiç bu kadar temiz olacağını ummuyorduk.
Şimdi kayabiliriz.
Kısa sürede tertemiz yaptık.
Ne oldu?
Ve şimdi Cafer, bir fikrim var. Babanın arabasını da mı yıkasak acaba?
Şey.
Baksana çok kirli, çok tozlanmış. Sürpriz yapalım babana, olur mu?
Olur.
Kaydırağımızı temizledik. Şuraya yerleştirdik. Ondan sonra şimdi de bahçemizi temizliyoruz. Bu tarafa. Heh. Motora doğru gitmesin Cafer.
En son herhalde biz kaydırağı yıkıyorduk.
Cafer bisikletini de yıka oğlum hadi. Cafer. Heyo. Cafer çok yoruldu arkadaşlar.
Benim yıkamama izin vermiyorsunuz ki.
Çok yorulduğu için artık yapmak istemiyor. Yarın da bisikletini yıkarsın. Sonra halılarımızı yıkarsın.
O yüzden değil.
Sonra da camlarımızı yıkarsın. Tamam mı? Bütün bahçeyi yıkarsın Cafer. Cafer çok yorgun. Bugünlük bu kadar.